Değerli dostlar, herkese selamlar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından T Y P alımları hakkında bir ilan duyurusu aktarmış olacağım sizlere. Peki T Y P nedir? Önce bu soruya yanıt arayalım. Yani toplum yararına program kapsamında afet olur, salgın olur, acil durum dönemlerinde ve diğer mücbir sebeplerde kamu hizmetlerinin desteklenmesi yoluyla özel politika gerektiren gruplarda başta olmak üzere işsizlerin çalışma alışkanlık ve disiplinlerinden uzaklaşmalarını engellemek ve tabi bu kişilere geçici gelir desteği sağlamak üzere aktif iş gücü hizmetleri kapsamında İşkur ile diğer kamu kurum ve kuruluşları işbirliğinde düzenlenmiş bir tür programdır. Peki hangi durumlarda uygulanır? Katılım şartları nelerdir? Katılımcılar nasıl seçilir şeklinde tüm detayları e, yine bir video şeklinde hazırlamış ve tarafınıza sunmuş olacağız. Ve bu ilan içinde bakmış olduğumuzda burada Maraş ve Kastamonu için e, bin iki yüz T Y P başvurusu var. Şimdiden hayırlı olsun. Tabi bunlarla sınırlı değil. Yine T Y P için ayrıca alımlar e, başlayacaktır. E, tüm e, güncel bilgiler için başvurusu günü başladığında kamu alımları kapısı sayfası olarak tekrardan sizlere aktarmış olacağız. Ve buradan nasıl başvuru yapacağız şeklinde bakmış olduğumuzda İşkur e-Şube'ye girip online işlemler kısmından iş arayan, toplum yararına programlar ve T Y P arama şeklinde tıklamanız yeterlidir ve buradan sorgulama ekranı karşınıza çıkmış olacaktır. Ve T Y P numarasıdır, uygulama alanıdır, yapılacak il ilçeler şeklinde bilgileri görmüş oldunuz. Şimdilik T Y P numarasıyla işimiz yok. Buradan Maraş ve Kastamonu ili için açılmış olduğu için örnek olması açısından Maraş ili için hemen bakmış olalım. Ee, tabi buradan Maraş ilini önce seçiyor ve daha sonra hemen bunu da belirtmiş olalım. Buradan arama butonu var. Bu arama butonuna tıklamanız yeterlidir. Ve buradan Maraş ili için e, ilçe bazında çeşitli yapılacak, başvuru yapılacak ilçeler adına T Y P başvuruları kısmı çıkmış olacaktır. Hemen bakmış olalım. Evet, görmüş olduğumuz gibi işte Elbistan'dır, Türkoğlu'dur, Andırın gibi Maraş'a ait ilçeler bazında başvuru yapılabilecek ilçeler bilgisi görmüş oldunuz. E, T Y P numarası için şunu aktarmış olalım. Bu kodu alıp kopyala yapıştır yaptıktan sonra yine ilan detayı için bakmış olabilirsiniz. Tabi bu uzun bir hikaye. Bundansa bu ilan için bu koda tıklamanız yeterlidir. Hemen buradan incelemiş olalım. Ve tabi burada bir taahhütname var. Onu e, incelemiş Okuduktan sonra onaylamış oluyorsunuz. Tabir caizse imzalamış olmanız gerekiyor. Ve burada adres kayıt sistemine göre aynı adreste oturmanız gerekiyor. Ve en yakın döneme ait gelir getirici bir işte çalışma sonucu elde etmiş olduğunuz toplam kazancın asgari ücret tespit komisyonu tarafından belirtilen net asgari ücretin bir buçuk katını aşmadığını beyan ediyorum şeklinde bu taahhütnameyi incelemiş ve onaylamış oluyorsunuz. Ve bunun dışında da ayrıca yine T Y P bilgileri kısmını da görmüş olacaksınız. Yine belirtmiş olduğum gibi sadece bunlarla sınırlı değil, yine ilan için T Y P başvuruları farklı illerde başlamış olduğunda detaylı bir şekilde bunları incelemiş olacağız. Ve hadi buradan Kastamonu içinde bakmış olduğumuzda tekrardan Kastamonu ilini önce seçiyorsunuz. Ve daha sonra buradan arama butonu vardı. Görmüş olduğunuz gibi sol köşede onu tıklayıp Kastamonu il için bakmış olduğumuzda burada yine çıkmış olacaktır. Ve şunu da aktarmış olalım. Burada bu program, bu proje için başvurular altı Şubat'ta başlayacaktır ve yirmi Haziran'da bitmiş olacaktır. Ve bu ilan için ise işkur üzerinden son başvuru tarihi yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç tarihler arasındadır. Yani iki gün kaldı, daha az bir süre kaldı. Lütfen bu ilanı kaçırmayın. Bu şekilde diğer T Y P başvuruları da yine belirtmiş olduğum gibi başladığında Kamu Alımları Kapısı sayfası olarak e, detaylı incelemiş olacağız. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.